Drone bedenlere yenilen robotlar Amerika'nın güneybatısında devasa bir çöl alanına hapsediliyor. Hikayenin omurgası ise ailece kaza geçirdikten sonra hayatta sadece kendisinin kaldığını zanneden Michelle adlı genç kızın yolculuğu. Dahi bir beyne sahip küçük erkek kardeşi ona Cosmo adlı bir robotu gönderir. Michelle robotun ilettiği garip mesajdan kardeşinin yaşadığı ve onu bulması gerektiği sonucunu çıkarır. Michelle ile Cosmo tuhaf ve tehlikeli iz sürme serüveninde kaçakçılık yapan eski asker Kits ile onun çılgın robotu Herman ile işbirliği yapacak ve hepsi robotların hapishane bölgesine girmek zorunda kalacaktı. Özenle tasarlandıkları belli, robotları sevdim tabii ki. İnsan oyuncular da yanlarında sönük kalıyor açıkçası. Ortalama bir yönetmenliğe rağmen robot tasarımcılarının harika sürprizleri karşısında memnun kalacağınızı düşünüyorum.